Köklü tarihi Neolitik çağa kadar dayanan Hititlerden Lidyalılara, Perslerden İlhanlılara kadar birçok medeniyetin gözdesi olmuş şehir Burdur'dayım. bin üç yüz doksan bir yılında Yıldırım Beyazıt tarafından Osmanlı topraklarına katılan bu tarihi kenti gelin hep birlikte keşfe çıkalım.
Ressamların çizmeye cesaret edemediği bir manzara, tarihçileri aşka getiren bir geçmiş, bilim insanlarına ilham Burdur. Efsanevi aşk çeşmeleri, nice yiğidi barındıran kahramanlıkları, en derin sorulara cevap sunan doğasıyla gizemli bir masal. Tarih burada bir solukta yaşanıyor. Bir nefeste Hititler, Roma, bir nefeste Selçuklu ve Osmanlı. Siz nefes aldıkça tarih sizi içine çekiyor.
Burdur'da dört mevsim yeşilin her türlü tonuna şahit olduğunuz ve havasını içine çekince insanı mest eden Oğuzhan Kent Parkı'ndayım. Burada sizlere çok farklı bir fasulye hazırlayacağım. Yanımda Uğur Hocam var. Uğur Hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz güzel Burdur'umuza.
Sağ olun, hoş bulduk. Gerçekten doğası güzel, havası güzel, rüzgarı güzel Burdur'un.
Evet, yeşilimiz var, gölümüz var, barajımız var.
Kesinlikle. Sizi tanıyalım mı önce? Ben hemen lafa girdim çünkü ben tanıyorum sizi ama izleyicilerimiz de mutlaka tanısın.
Tabii. Tabii, ben e, doçent doktor Uğur Kılınç, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Turizm İşletmeciliği Otelcilik Yüksekokulu Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde e, çalışıyorum.
Peki hocam şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, sizin bağlı bulunduğunuz okulda geleneksel yemekler pişiyor mu? Öğrencilere mutfak tarihi anlatılıyor mu? Bu benim için çok önemli.
E, Burdur mutfağı ile ilgili derslerimiz var, Osmanlı mutfağı ile ilgili derslerimiz var, e, dünya mutfakları ile ilgili derslerimiz var ve bu derslerimiz sadece teorik değil, aynı zamanda uygulama ağırlıklı.
Uygulamada yapıyorsunuz.
Evet.
Hocam biz sizinle burada sabaha kadar sohbet edebiliriz ama yemeği de yapmamız <laughs> gerekiyor.
Aynen, aynen.
Siz yavaş yavaş fasulyeyi bana iri iri doğrayın.
Peki.
Ben de önce etlerimi doğrayacağım. Sonrasında soğanlarımı doğrayacağım. E, bu tarif on dokuzuncu yüzyıldan aslında e, çömlekte e, bazı sebzeler yapılıyor Osmanlı döneminde. E, tabii ki bir e, günümüzde testi kebabı diye biliyoruz ama aslında o kebabın orijinal ismi Osmanlı döneminde çömlek kebabı veya avcı kebabı diye geçer. Ve o dönemlerde yapılan bu kebabın içerisinde sebzeye rastlayamayız. Nohut vardır, tane sumak ve koruk vardır, e, sarımsak, bolca soğan ve kuzu eti vardır. Sonrasında e, çeşitli değişim göstermiştir. İşte bu da on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde fasulyeyle yapılmış bir çömlek kebabı. Ee, bazı tariflerde bamya da kullanılmıştır ama ister bamya kullanın, ister fasulye kullanın, isterseniz patlıcan, domatesi, biberi bile sadece bu çömlekte pişirin. Gerçekten son derece lezzetli olacaktır. Hocam peki şunu sormak istiyorum size.
Buyurun.
Mesela Burdur'un olmazsa olmaz yemeği nedir?
Mesela topça diye bir yemeği var. Biz bunu bir e, projede keşfettik. E, yağda yumurtası var. Bunlar kaybolan yemekleri.
Neyle yapılıyor hocam topça, merak ettim onu.
Önceden tavşan etiyle yapılıyormuş şefim. Şimdi e, tavuk eti kullanılıyor.
Tavuk eti kullanılıyor.
Tavuk eti, burada bir de e, gülcük denen bir buğday var. E, bulgur türü.
İnce.
İnce, evet, irmik, irmiğe yakın. Topçada tavuk etini satır kıyması haline getirip düğülcükle taşla eziliyor. Ve çok homojen bir hamur haline gelen bu kıvam analı kızlığının biraz büyük.
Ha. Ha, hamur haline geliyordur evet. Ama farklısı.
Tabii çok farklı e, ve o kadar lezzetli bir e, yemek ki.
Çok farklısı evet.
Çana ekmeği denilen bir ekmek türü var. Bu da bir merasim, tören yemeği aslında. Bunu da tahinli ayrı, e, pekmezli ayrı yapılıyor. Tabii bir de tarhana çorbası farklı burada. Yani o kadar farklı lezzetimiz var ki.
Şimdi şöyle söyleyeceğim hocam. E, ya mesela Burdur'a özgü ne var dedim, anlatmaya başladınız.
Evet.
E, gerçekten Anadolu'nun her coğrafyası bu şekilde. Yani il il, köy köy, bazen nahiye nahiye yemeklerin tarifleri biraz farklılık gösterse de gerçekten çok geniş ve muazzam bir kültüre sahibiz.
Evet.
Ve bence buna sahip çıkmalı. Bizden sonraki kuşaklara da mutfak kültürüne ait olan bu has yemeklerimizi taşımalıyız.
Evet.
Ben şuna inanıyorum. İnsanlar yirminci yüzyıla kadar yiyerek hayatta kaldılar. yirmi birinci yüzyılda yiyerek ölüyorlar. Bunu da fark etmiyorlar. Aslında ne yersek oyuz. Yediklerimize, içtiklerimize dikkat edersek, geçmişten gelen yemeklere ve mutfak kültürüne, mutfak tekniklerine sahip çıkarsak gerçekten ömrü Allah yazıyor ama hepimizin ömrü uzar diyorum ben.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Alalım mı fasulyeleri de üzerine?
Buyurun.
Şimdi burada e, kuşbaşı etim vardı, soğan vardı. Üzerine biraz e, rendelenmiş domates ilave ettim. Birkaç tane erik attım, hafif böyle mayhoş olsun tadı diye. Şimdi fasulyesini ilave ediyorum. Hocam birkaç tane daha fasulye doğrayalım. Bence biraz az gibi geldi. Ben de yardım edeyim size. Tuz, karabiber ve pul biber ilave ettim içerisine. Şimdi üzerine tabii ki mis gibi bir zeytinyağı ilave edeceğiz. Şimdi güzelce karıştıracağım. Yavaş yavaş onları küplerin içerisine yerleştireceğim. Biraz sabır edip burada pişmesini beklersek ağır ateşte gerçekten isterseniz içerisine sadece soğan, tuz, karabiber atın, o bile efsane lezzetli olur.
Emek yemeği güzel kılıyor, zaman güzel kılıyor.
Kesinlikle.
Sabır gerekiyor her şeyde olduğu gibi şefim.
Kesinlikle. Bence de. Şimdi ağzını kapatmak için hamur hazırlayacağım. Burada un var. Unun üzerine biraz su ilave ediyorum. Hamurumuz hazır. Şimdi elimle biraz açacağım ikiye bölüp.
Güzelce kenarlarını bastıracağım bu şekilde. Hava alması tamamen önlensin diye. Çömleklerim hazır. Bugün hazırladığım bu çömlekleri ben kömür ateşinde pişireceğim. O yüzden önce ateşimi biraz açmam gerekiyor. İçerisine yerleştireceğim. Diğer testimi de yerleştiriyorum. Çömlekleri köze yerleştirdim. Yaklaşık bir saat boyunca burada köz ateşte ağır ağır pişecek. Sonrasında final masamda onları güzelce kırarak misafirlerime servis edeceğim. Uğur Hocam çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür
Harika bir sohbetti. Yardımlarınız için de, güzel sohbetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Mutlaka ki bekleriz sizi ve ekibimizi yüksekokulumuzda, uygulama alanlarımızda misafir etmekten de memnunluk duyarız.
İnşallah en yakın zamanda geleceğim. Okulda da öğrencilerle inşallah harika yemekler hazırlayacağız. Mutlaka e, yemek masama bekliyorum sizi.
Memnuniyetle.
Görüşmek üzere inşallah.
Görüşmek üzere.
Ayı kıskandıran beyazlıkta kumların, berraklığın anlamını kazandığı sularla buluşmasıdır Salda. Masalsı güzelliğiyle büyülüyor, eşsiz yapısıyla bilim insanlarına ilham oluyor ve sınırsız bereketiyle sevecen bir anne gibi etrafına hayat veriyor. Geçmişin derinliklerinden getirdiği sırları, insanlığın en büyük sorularının çözümüne anahtar oluyor.
Toros Dağları'nın arasında bembeyaz kumsalları berrak suyuyla cennetten bir köşeye andıran Salda Gölü'ndeyim. Gölün bu eşsiz manzarasında sizlere Burdur bölgesinde sıklıkla yapılan bir helva hazırlayacağım. Ama itiraf etmeliyim ki yapacağım bu helva benim bugüne kadar gördüğüm tüm tariflerden çok farklı. Bence son derecede lezzetli olacak. Kabakla yapacağım bu helva için toz şeker, badem, kaymak ve limon kullanacağım. Şimdi helvayı hazırlamaya başlıyorum. Önce burada kabaklarım var. Kabakların uç kısmını kesiyorum ve ortadan ikiye böleceğim bu şekilde.
Kabak ile Osmanlı mutfağında Fatih Sultan Mehmet için perverde, pide, lalanga gibi yemekler yapıldığı da kayıtlara geçmiştir. Evliya Çelebi seyahatnamesinde hastalıktan kafası şişmiş bir adam için Adana kabağı gibi kafası şişmiş diye de bahsetmiştir. Kabakları ortadan ikiye kesmiştim. Şimdi bir oyacak yardımıyla ortasındaki çekirdekleri çıkartıyorum. Sakız kabağı Osmanlı mutfağı kayıtlarına on dokuzuncu yüzyıldan sonra girmiştir. Geçmiş dönemlerde farklı kabak çeşitleriyle reçel ve kavurma yapıldığı da kayıtlarda görülmektedir. Bu yapacağım helva aslında Burdur bölgesinde de genelde sabah kahvaltılarında da tüketilmektedir. Ve şimdi tüm kabakları güzelce rendeleyeceğim. Şimdi içerisine biraz su ilave edeceğim. Yani kabakları suyla hafifçe yıkamış oluyorum. İyice suyla bu şekilde karıştırdıktan sonra elimle sıkmaya başlıyorum. Kabağı normalde oyarken veya içine elimizi sürdüğümüzde böyle yapışkan bir sıvı hissederiz. Ee, sanırım üzerine su dökerek e, bu şekilde sıktığımızda o suyu tamamen kabaktan arındırmış oluyoruz. Kabakları rendeledim. Sonra üzerine biraz su döküp iyice suyunu sıktım. Şimdi onun üzerine toz şekerimi ilave ediyorum. Osmanlı döneminde çokça bulunan toz şeker bala ve pekmeze göre pahalı olduğu için halk tarafından tercih edilmemiştir. Ama birçok tatlıda sarayda kullanılması yabancı seyyahların da dikkatini çekmiştir. Şimdi toz şekerden sonra üzerine yarım limon sıkacağım. Limonu da ilave ettim. Şimdi ben içerisine biraz badem ilave edeceğim. Bademleri tazeydi, güzelce kabuklarını sıcak suda bekletip soydum. Şimdi helvamın üzerine ilave ediyorum ve karıştırmaya başlayacağım. Tüm malzemeyi güzelce karıştırdım. Şimdi ateşin üzerine yerleştiriyorum.
Şimdi ocağa koyduğum helvayı ağır ağır karıştırarak pişirmeye devam edeceğim. Şeker biraz kavrulup karamelize olunca yavaş yavaş kabakla birlikte kıvam alacak ve helvam oluşmaya başlayacak. Helvam tamamen kıvam aldı. Şimdi ocaktan kaldırıyorum ve yavaş yavaş servis tabağına alacağım. Akşam soğuyunca üzerine kaymak ilave edeceğim. Şimdi erisin istemiyorum ama siz de yaptığınızda üzerine mutlaka tarçın ilave ederek yiyin. Salda Gölü'nün eşsiz manzarasında hazırladığım helvayı umarım akşamki misafirlerim afiyetle yerler.
Tarihin eski sayfalarına adı yazılmış, bulutlar arasında bir şehir Sagalassos. Binlerce yıldır akan çeşmesi, göğe ulaşmaya çalışan heykelleri, mimarları kıskandıran kütüphanesi, agorası, seramik atölyesi, konutları ve daha nice yapısıyla kusursuz bir yaşam merkezi. Çeşmelerinden aşk akan, dünyanın en yüksek rakımlı dokuz bin kişilik tiyatrosuna sahip, göz alıcı kaya mezarlarıyla ünlü Sagalassos, masalına dahil etmek için ziyaretçilerini bekliyor.
Anadolu'nun en eski kentlerinden birinde aşkların ve imparatorların kenti Sagalassos'tayım. Geçmişten günümüze korunan en iyi kentlerden birisi olan Sagalassos'un geçmişi tam beş bin yıllık. Şimdi şehrin eşsiz manzarasında sizlere kıymalı bir pilav hazırlayacağım. Yanımda Emine Hanım var. Emine Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Emine Kravkas, e, otelcilikle uğraşıyorum. Şu anda bir otelde genel müdürlük yapıyorum.
Peki otel restoranlarınızda yöresel Burdur yemekleri yiyebiliyor muyuz?
Tabii misafirlerimize yörenin en leziz yemeklerini sunuyoruz.
Ee, peki pilav yapar mısınız?
Aslında e, yemek yemeyi çok seviyorum ama yapmakta biraz sıkıntılıyım.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
<laughs> Yani genel olarak hep biz operasyon anlamında çalıştığımız için mutfağa çok girme şansımız olmuyor. Genel olarak biz tadan tarafta oluyoruz.
Tadan taraftasınız ama evde mutlaka yemek pişiyordur.
Evet. Evet. Tabii ki muhakkak.
Peki e, bugün e, pilav yapacağım. Pilav ve kıyma ayrı ayrı pişecek. E, aslında genelde kıymalı pilav tarifleri Orta Doğu'da birkaç ülkede gözükür. Bizim kayıtlarımızda pek yoktur diye bilinse de son yüzyılda kayıtlara girmiştir. Önce pilavımı hazırlayacağım. Sade bir pirinç pilavı. Sonrasında üzerinin kıymasını kavuracağım. Tenceremi ocağa koyuyorum. Ve içerisine biraz tereyağı ilave edeceğim.
Hemen içerisine pirinci ilave ediyorum. Ben üç su bardağı pirinç kullanacağım. Pirinçleri daha önce güzelce yıkadım ve şimdi berraklaşıncaya kadar kavuracağım. E, şunu sormak istiyorum. Peki e, buraya gelen turistler nereleri geziyor? Bir kere herhalde en başta burayı geziyorlardır.
Evet, Salda Gölümüz var, Burdur Gölümüz var.
E, burada gerçekten e, tarihi kentler, e, tarihi miraslar var. E, Osmanlı döneminden kalan e, önemli eserler de var. Dolayısıyla e, Burdur aslında çok merkezde bir yer. E, Akdeniz'e inişte mutlaka e, buraya uğrayın derim. Hatta e, iki gece, üç gece kalın ve etraflıca gezin isterim. E, çünkü burası e, Anadolu'nun kadim kentlerinden birisi.
Aynen öyle. Çok güzel anlattınız.
Teşekkürler. Şimdi bu arada pirinçlerim böyle iyice kavrulacak. Kavrulması önemli. Pirinç ne kadar çok kavrulursa e, lapa olma ihtimali o kadar az olur. Kendi o e, beyaz rengini bırakıp biraz daha saydam renge dönmesi gerekir ki tamamen suyu iyice çekebilsin ve tane tane pişsin. Biraz tuz ilave edeceğim içerisine. Pilavlar Osmanlı döneminde her zaman sofraların baş tacı olmuştur. Pirinç pilavı sofraya özellikle hoşafla gelir. Ya öncesinde hoşaf içersiniz ya da pilavı yerken mutlaka arada hoşafınızı içmeye devam edersiniz. Bu arada pirinçlerim kavruldu. Şimdi yavaş yavaş içerisine et suyu ilave edeceğim. Kıymalı bir pilav yaptığım için içerisine et suyu koyuyorum. İsterseniz sade suyla da bu pilavı hazırlayabilirsiniz. Sizden rica etsem bana soğanı doğrar mısınız? Ben de yavaş yavaş maydanozu doğrayacağım.
Tabii ki.
Tencereyi ocağa koyacağım. Yavaş yavaş kıymamı da kavurmaya başlayacağım. Biraz yağ ilave edeceğim içerisine. Şimdi kıymam tane tane pişsin diye üzerine biraz su ilave ediyorum. Böylelikle topaklanma yapmayacak kavrulurken. Şimdi üzerine soğanları ilave edeceğim. Hemen elimle alayım buradan. Karabiber de ilave edeceğim. Soğanlar kavrulunca üzerine suda beklettiğim kuş üzümünü ilave ediyorum.
Şimdi kıymalı karışımı ocaktan alıyorum. Bu arada pilavımı da kontrol edeceğim. Pilavım da güzelce pişmiş. Şimdi onu da ocaktan kenara alıyorum. Biraz burada dinlenecek. Maydanozla birlikte bütün baharatları da içerisine ilave ediyorum. Pul biber, yeni bahar, tarçın. Normalde e, pilavın içerisine baharatları katardık. O suyunda tamamen karışırdı. Bu sefer tamamen yemeğin bütün çeşnisini kavurduğumuz kıymanın içerisine ilave ediyoruz. Burada biraz bekleyecek. Hemen ocağa tekrar tavayı koyuyorum. Tavaya biraz tereyağı ilave edeceğim. Kabuğu soyulmuş bademler vardı. Onu yağda biraz kavuracağım. Kavrulurken üzerine de dolmalık fıstığı ilave edeceğim. Şimdi bademler kavrulurken üzerine dolmalık fıstık da ilave ediyorum. İki tane tepsim var. Birini alıyorum önce. Kıymayı yayacağım üzerine. Kıymanın içerisinde soğan vardı. Sonrasında içerisine suda beklemiş kuş üzümünü ilave ettim. Baharat olarak pul biber, karabiber, tarçın ve yeni bahar kullandım. Güzelce yayacağım tepsiye koyduktan sonra bu şekilde. Şimdi sıra pilavımda. Pilavı önce güzelce karıştıracağım. Kıymanın üzerine bu şekilde yayacağım. Şimdi biraz bu şekilde üstüne bir tepsi koydum. İçine geçebilecek bir tepsi olması gerekiyor. Hazırladığım fıstık ve bademleri üzerine ilave ediyorum. Son olarak biraz karabiber çekeceğim.
Ve pilavım servise hazır. Umarım akşamki misafirlerim on dokuzuncu yüzyıldan sonra kayıtlara girmiş bu pilavı afiyetle yerler. Emine Hanım çok teşekkürler. Hem yardım için hem sohbet için.
Hayır, rica ederim.
Sizi de mutlaka yemeğe bekliyorum.
Tabii muhakkak geleceğim.
Görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Tarih böyle derin, böyle zengin olur da gururla göğsünde taşınmaz mı? Burdur'da müzeler kültürün, sanatın ve doğanın sarmaş dolaş olduğu bir şölen adeta. Bir elin Roma'da, bir adımın eski çağda, bir bakışın insanların yaşamadığı bir dönemin koridorlarında. Türkiye'nin müzelerinin en nadir olanı Doğa Tarihi Müzesi de ziyaretçilerine dünyayı daha iyi anlamak kılavuzu sunuyor.
Yemyeşil doğası, antik kentleri ve tarih dolu lezzetleriyle bugün Burdur'da gerçekten son derece keyifli bir gün geçirdim. Ve benim için günün en güzel saati geldi. Masamı gölün kenarına hazırladım ve gelirken de misafirlerim Burdur'a özgü lezzetleri masama taşıdılar. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş, hoş geldiniz. Sizi tanıyarak başlayalım mı efendim?
Ben Mine Görücüler, öğretmenim. Ee, buraya gelmek, yanınızda olmak çok güzel.
Ne güzel, biz de sizi gördük, mutlu olduk Mine Hanım. Evde Burdur yemekleri pişiyor mu?
E tabii, e, Burdur, Burdur'da yaşamaya başladık artık. Burdur yemekleri de pişiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Olcay Kılınç. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde doçent doktor olarak görev yapmaktayım. Sizleri ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz. Buraya geldiğiniz için, bu lezzetleri sergilediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ne demek, seve seve. Ee, nasıl gidiyor okulda çalışmalar?
Öğrencilerimizle birlikte hem uygulama hem teori ikisini bir arada götürmeye çalışıyoruz. Bir taraftan da uluslararası gastronominin dışında bizim kültürümüze ait değerleri öğretebilmek ve vurgulayabilmek için yöresel mutfaklara, Burdur mutfağına, ulusal mutfağımıza sahip çıkacak şekilde derslerimizi ve uygulamalarımızı yapmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda çalışmalarımıza ve uygulamalarımıza ehemmiyet gösteriyoruz. Bu şekilde katkımız olursa gastronomiye ve Türk mutfağına bizler de kendimizi bir işe yaramış olarak göreceğiz.
Estağfurullah hocam. Valla çok büyük iş yapıyorsunuz. Ee, genç yaşta o çocuklara o e, kendi kültürümüze ait şeyleri öğretmek e, bence e, çok önemli burada. E, biz belki de geçmiş dönemlerde bunları pek bilemediğimiz için mutfak konusunda çok bocaladık. E, bugün dünyada e, en iyi on mutfağı sayın deseler herhalde e, bizim kendi mutfağımızı e, saymaktan insanlar çekiniyor veya hiç bilmiyor. E, İnşallah sizlerin de sayesinde e, bundan sonraki dönemde dünyada e, Osmanlı mutfağı, Türk mutfağı hak ettiği yere gelecek.
E, tabii sizin sayenizde bugün beni birçok da öğrenci izleyecektir bu programda. E, onlara şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, geleneğe dayandıramadığınız hiçbir değer üretimde evrenseli yakalayamaz. Eğer kendi işinizde e, tüm dünyada ses getirmek istiyorsanız önce kendi geleneklerinizi, kendi kültürünüzü iyice öğrenmek zorundasınız. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Gün boyu çok yardımcı oldunuz bana.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi yavaş yavaş o lezzetli yemeklere başlayalım mı?
Biz çok teşekkür ederiz.
Evet.
Olur.
Tabii.
Başlayalım. Yeni bir bölümde eskimeyen lezzetlerle buluşmak dileğiyle. Haydi afiyet olsun. Önce köfteden başlayayım.
Tarihin doğayla hemhal olduğu, üst üste kurulu medeniyetleriyle sayfa sayfa okunan bir masal bu kent. Geçmişini gururla taşıyan, geleceğe ışık tutan sohbetlerle süslü sofralardan, Burdur'dan herkese selam olsun. Yuvanızda huzur, sofranızda bereket daim olsun efendim. Afiyet olsun.